Günaydın.
Günaydın Hamdi Bey. Bizim Yalova'daki arsaya alıcı çıktı mı?
Evet efendim.
Güzel. O parayı alıp bakıra yatıracağız. Artış bekleniyormuş.
Peki efendim.
İş imzaya gelince bana haber verirsiniz.
Tabii.
Tüm ekiplerin dikkatine. Etiler'de oto hırsızlığı. 34 NU 9152 plakalı çalıntı araç Sanayi Mahallesi'ne doğru firar halinde.
Merkez, Mustafa Kerimcan konuşuyor. Olay yerine 3 dakikadayım, intikal ediyorum.
Kim?
MKC ben, MKC.
Anlaşıldı komiserim.
90-34 çık emniyet şeridinden. 90-34. Ya sen küfür hastası mısın? Ha? Yemeden rahat edemiyor musun? Aldım plakanı. Ahlaksız.
Görev aldığı operasyonda canını tehlikeye atarak mesai arkadaşını kurtaran Organize Şube Komiserimiz Mert Barca, Emniyet Müdürlüğü Üstün Hizmet Madalyası ile ödüllendirilmiştir.
Nerede lan bu?
Alo.
Alo. Alo. Alo. Sayın müdürüm, rahatsız etmiyorum inşallah.
Yüksel. Varlığınla ediyorsun. Lan emekli olalı 10 yıl oldu hala müdürüm diyorsun be. Müdür falan yok artık.
Zateninizi rahatsız ediyorum ama sizin oğlana bir madalya tevdi edilecekti bugün.
Heh, lan benim oğlan jimnastikçi mi oldu? He, kuru pasta yemek için kendinize bahaneler uyduruyorsunuz ya.
Vali Bey çok ısrar etti efendim. Ben de söyledim. Gelmez dedim.
Bak Yüksel.
Onun ipiyle kuyuya inilmez dedim.
Yüksel.
Çok mahcup etti bizi. Siz acaba nerede olduğunu biliyor musunuz?
Yüksel. Sen bu dijital yayını biliyor musun? Ona şey lazım mı? Anten lazım mı?
Bilmiyorum.
İyi. Öğren sonra beni ara. Mert. Kalktın mı lan? Koy bir çay da içelim bari. Sekreter gibi kullanıyorsun beni be. Mert. Neredesin lan? Eşşoğlu eşek. Lan!
Barca ne haber?
Ne yapıyorsun lan?
İyidir abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.